Şu İslam ülkeleri, o kadar zengin İslam ülkeleri, şu mübarek Ramazan ayında oruç tutan İslam ülkeleri, lütfen artık şu aç kaldığınız dönemde o insanların neler çektiğini anlayın yani.
Onlar
Empati kurun. Bari bu ay anlayın yani.
Hocam onlar, hocam empati kurabilecek olsalardı bugünlere gelmezdik zaten.
Bu ay.
Yani bütün mesele onların empati kuramamasından kaynaklanıyor.
Aynen.
Hocam biz e, hayati idame eğitimlerimiz vardı bizim.
evet hocam.
Bununla ilgili İzmir'de Menteş'te bir adaya bizi atarlardı. Orada biz üç gün, bizden öncekiler on beş gün kalıyormuş. Yani biz yine üç günde
Evet.
<laughs> Şanslıymışsınız yani.
yırtmışız yani. Evet. Şimdi bu üç gün içerisinde bize tabii yarım kilogram, yarım kilogram un, iki yüz elli gram et verirlerdi.
Ne kadar önemli mesela o.
yirmi dört saat için. Ve bununla siz su yok ama hiçbir şey yok. Sadece bunlar verirlerdi. Ateş hiçbir şey yok. Dolayısıyla bununla hayatınızı üç gün idame etmek durumundasınız. Balık tutabilirsiniz, serbest. Bir ton tutun, bir ton yine tutamazsınız ki, tutamıyorsunuz zaten yani.
Balığı elle tutacak halimiz yok.
Evet. Dolayısıyla orada inanın ki biz açlıktan dökülen unlarımızı topluyorduk hocam. Niye?
Değil mi?
Ya.
Çünkü ya zayi ya dök, kazara döküldü.
Evet.
Un yok.
bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik krizi ve bin dokuz yüz yirmi bir açlık yıllarında Rusya'da insanlar önce hayvanları sonra birbirlerini yemişlerdi, biliyor musunuz bunu?
Evet. Tabii biz bunları burada konuşurken bile ben şunu bir defa söyleyeyim. İzleyicilerimizden de özür diliyorum. Yani evet biz Gazze'yi konuşacağız. Belki bir takım çözüm önerileri sunacağız ama biz şu andaki halimizle aslında Gazze'yi konuşmayı hak etmiyoruz yani. Veya Gazze'yi konuşmak serayetini görmüyorum kendimizde. Çünkü sadece izliyoruz yani. İzlemek zorunda kalıyoruz veyahut da.
Maalesef.
Evet.
Detaylara gireceğiz.
Gücümüz yok.
Evet.
Peki, e, Mustafa Bey sizle mi devam edelim?
Olur, devam edelim.
Hazır sizdeyken ne diyorsunuz?
Gazze konusunda değil mi?
Liman, özellikle liman
Şimdi
Gazze konusunda.
üzerinden.
liman, liman niye yapılıyor? Bakın liman dünya ticaretinin e, bugün Yemen öyle bir e, stratejik noktada ki bir boğaz ve buradan e, dünya ticaret gemileri geçiyor. Aslında e, şöyle söyleyeyim, dünya ticaretinin aşağı yukarı o kanaldan geçen yüzde altısı gemiler. Yüzde altısı, yüzde e, bazı dönemlerde yüzde sekizi e, gibi. Bunlar neye tekabül ediyor? altı bin mil fark ettiriyor. Yani e, etrafını dolanırsanız, o kanaldan geçmezseniz. altı bin mil, yani Mumbai limanından diyelim kalkmış bir geminin e, Avrupa'ya ulaşmasını hayal edersek, hı hı. aşağı yukarı maliyet esasına göre çarptığımız zaman yüzde yirmi üç daha ilave etmeniz lazım. Yani bir milyon dolara işte iki yüz otuz bin dolar daha işte ilave etmeniz gereken gibi bir şey, maliyet olarak söylüyorum. Dolayısıyla bu kaldırılamaz. Hı hı. Şimdi sadece ben şey olan Avrupa'ya giden gemiler açısından söyledim. Aslında yüzde on üç ticaretin, yani işte Afrika'ya giden, efendim şeye gelen, o bölgede kalan, Kızıldeniz'de kalan gemiler açısından düşündüğümüz zaman aslında bugün yüzde on üçünü tekabül ediyor. Sadece bunun yüzde altısı, yüzde yedisi Avrupa'ya giden gemiler.
E, çünkü Batı bu maliyeti kaldıramaz. Bu uzun yolu zaman e, altı bin mil daha fazla bir şeyi kaldırmaz. Dolayısıyla Batı'nın buna müdahale etmesi lazım. İki, İsrail'in e, efendim e, Gazze üzerinden o enerji koridorları, yani e, Gazze açıklarındaki yirmi sekiz milyon e, milyar metre küplük efendim hidrokarbon yataklarına efendim ulaşabilmesi, efendim oraların
Hocam çok özür dilerim. Şunu mu anlıyoruz buradan? Yani bu insanlık işte yardım için açılacak bir liman değil.
tamı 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 tamına oraya geleceğim. Şimdi bunların kuru konumlandıkları, konuşlandıkları yerlere baktığımız zaman Gerald Ford gemisinin durduğu yer hidrokarbon yataklarının tam altı.
Ne tesadüf.
Tam, çok tesadüf yani. Hem de böyle Güney Kıbrıs Rum kesimine bakıyor.
Bir de Güney Kıbrıs Rum kesimine ambargo kararı ikinci yıl ikinci kez ona uzatıldı biliyorsunuz. Türkiye'nin onayı olmadan garantör
Evet.
Evet.
devlet.
Eisenhower gemisinin Kızıldeniz'de konuşlandığı yerde bu ticaret koridorunun o Yemen Boğazı.